Yemeğin tadını en güzel yapan şey nedir? Açlık. Bu süreçte açlık benim en güzel arzum olmuştu. yüz elli iki gündür sağlıklı ve bilinçli yaşamaya çalışıyorum. Ve bu süreçte yaptığım bütün yemekleri bu şekilde yaptım. Yani ne yaptığımı bilmeyerek başladım. Ve yemeğin tadını da aslında ikinci güzel yapan şey de yiyeceğim zaman ne yiyeceğimi bilmemem. Yani merak uyandırması. Şimdi de bildiğim güzel bir yemek yapmak varken ne yapacağımı bilmeden başladım öyle. Evde ne varsa yaptım. Böyle patatesi, havucu doğruyorum, soğanı doğradım, koydum. Zengin yemeği var bir tane var ya, sebze. Börülce, börülce he. Börülce koydum içine, fasulye koydum. Ondan sonra e, kıyma yapma. Burada fasulyeleri doğruyorum işte. Kavurma koydum içerisine. Mantar da koydum içerisine. Neydi mantarın ismi? İstiridye, istiridye mantarı. Sonra bunları ilk önce kavurdum bu şekilde. Ondan sonra haşlamak için suya koydum. Fasulye yemeği yapmak için. Sonra mercimek çorbası yapayım dedim. Diğerlerinden daha farklı olsun. İçine maş fasulyesi bile koydum. Sarı fasulye koydum. Köy mercimeği koydum. Hepsini karıştırdım. Tadı çok garip ve güzel bir şey oldu. Mükemmelliyetçiliği had safhada yaşadığımız bu dönemlerde böyle spontane işler yapmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani hiçbir plan program yapmadan, ne yapacağımı sonucunda ne olacağını bilmeden bu şekilde yapmak gerçekten insana çok zevk verdiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, böyle spontane şeyler sadece benim mi hoşuma gidiyor?